Suriye açıklarında düşen Türkiye'ye ait uçağın arama çalışmalarında yedinci gününde pilotlara ait eşyalar bulundu bu yedinci gününde. Genelkurmay Başkanlığı geçen hafta Akdeniz'de düşürülen Türk jetini arama çalışmaları ile ilgili bugün bir açıklama yaptı. Türk Silahlı Kuvvetleri arama kurtarma çalışmalarında pilotlara ait bazı malzemelerle uçağa ait bazı parçaların bulunduğunu duyurdu. Genelkurmay aramaların beş askeri gemi ve bot, bir uçak, dört arama kurtarma helikopteriyle sürdüğünü de vurguladı. Sualtı araştırma gemisinin de aramalara devam ettiği belirtilen açıklamada, ortalama derinliği bin iki yüz altmış metre olan arama bölgesinde hidrografi gemisinin dışında başka bir gemi bulunmasına dair çalışmalar Dışişleri Bakanlığı ve Milli Savunma Bakanlığı ile koordineli olarak sürdürülmektedir denildi. Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım geçtiğimiz günlerde aramalarda pilotlara ait postal ve kaskların bulunduğunu açıklamıştı.
Şu anda kameraman arkadaşımız hemen detayları bize gösteriyor. Tekrar arama çalışmalarını sizlere verebiliriz.